Merhaba sevgili izleyiciler, Manisa TV ekranlarına Kent Rehberi programına hoş geldiniz. Sevgili izleyiciler, bu hafta Kent Rehberi'nde çok kıymetli iki konuğum var. Geçtiğimiz günlerde yeni kitapları okurlarıyla buluştu. Kendileriyle sohbete geçmeden önce kısa bir VTR'miz var. Ondan sonra buradayız.
Yazar Orhan Haşim Elmalı ve yazar Engin Topuz yeni çıkan kitaplarını tanıtmak üzere bir kahve evinde imza günü düzenledi. Elmalı, Ruh Çekimi adlı şiir kitabını, Topuzsa Flanör adlı romanını hem tanıtmak hem de imzalamak üzere okuyucularıyla buluştu. Okuyucularının edindikleri kitapları imzalayan yazarlar eserleri hakkında bilgiler de vererek sohbet etti. Yazarlar kitaplarını tanıtırken imza törenini de sosyal mesafe kurallarına uygun şekilde yaptıklarını vurguladı.
Bu benim ikinci şiir kitabım oldu. Daha önce İş Çekişler Coğrafyası diye bir şiir kitabım vardı. Şimdi Ruh Çekimi isimli bir şiir kitabım. Bugün sevgili dostum Engin'le birlikte onunla kitap beraber çıktı. Kendisi de anlatır. Bu bir şiir kitabı, ikinci şiir kitabım. Heyecanlıyız tabii, gelen dostlar var. Ama bugün oldukça keyifli oldu. Sağlık problemlerinden dolayı, ülkenin içinde bulunduğu durumdan dolayı böyle bir şey düşündük. Sürekli oturduğumuz bir kafede biraz daha mesafeyi koruyarak, kurallara uyarak, gün içinde yayarak yapalım dedik. İşte bugün ve yarın 12 ile 6 arası Engin'le beraber buradayız. Hem sıkışıklığı engellemek hem de kurallara uyalım, kimseye zarar vermeyelim, kimse zarar görmesin de böyle bir şey düşündük. Evet, dostlar da gel sağ olsunlar ilgi gösteriyorlar. Zaten daha önce de Engin'in dördüncü kitap mı olmuştu hocam? Evet. Engin'in dördüncü kitabı olmuştu. Benim ikinci kitabım.
Haşim abinin dediği gibi bu pandemi koşullarında daha geniş zamanlı olsun dedik. Sosyal mesafeli, maskeli, bir herkesin böyle güvenle gelebileceği bir imza etkinliği yapalım dedik. O yüzden bugün 6 saat gibi 12'den 18'e kadar, pazar günü de aynı şekilde 12'den 18'e kadar geniş bir zamana yayalım. İnsanlar çekinmeden gelsinler, kalabalıklar oluşmasın ama aynı zamanda okurlara ulaşabilelim diye düşündük. Benim de bu yeni kitabım, dördüncü kitabım, ikinci romanım. Bu roman biraz da şehir romanı, Manisa'da geçen bir hikayeyi anlatıyor. Güzel geçiyor etkinliğimiz. Okurlarla buluşuyoruz. Sosyal mesafeli sohbetimizi ediyoruz, imzalarımızı atıyoruz. Ve buradayız. Duyurularımızı sosyal medyadan da yaptık zaten. Güven içinde gelebilirler. Burada bütün kurallara uyularak, kalabalık oluşturmadan imza etkinliğimizi yapıyoruz. Tüm okurlarımızı bekliyoruz.
Manisa Büyükşehir Belediye Başkanı Cengiz Ergün de yazarların imza gününe katıldı.
Teşekkürler başkanım, sağ olun. Sağ olun, teşekkürler. Nasılsınız?
Yeni çıkmış eserlerden alıp imzalatan Başkan Cengiz Ergün kitaplar hakkında bilgi aldı.
Bu Manisa'da geçen bir hikaye söylediğim gibi. Şehrin sokaklarında, caddelerinde geçen bir ruhu yarattık.
İmza günü 26 Eylül Cumartesi ve 27 Eylül Pazar günü 12-18 saatleri arasında düzenlenecek.
Sağ olun abicim. Hayırlı uğurlu olsun. Eyvallah. Teşekkür ederim.
Evet sevgili izleyiciler, VTR'mizden de anlaşıldığı üzere konuklarımız Manisalı yazarlar Sayın Engin Topuz, Sayın Orhan Haşim Elmalı. Hoş geldiniz efendim.
Hoş bulduk, sağ olun.
Sağ olun. Hoş bulduk sevgili Yonca.
Yepyeni kitaplar hafta sonu okurlarla buluştu. Sizler de buluştunuz. Nasıl geçti hafta sonu? Önce onu konuşalım.
<clears throat> Gayet güzeldi. Cumartesi ve pazar günü bir kafede, açık alanda yeni kitaplarımızın lansmanını, tanıtımını yaptık Haşim abiyle birlikte. Malum koşullardan dolayı kitap fuarları da epey bir zamandır yapılamıyor, erteleniyor.
Evet.
Bizim de normalde bu güz mevsimi aslında yayıncılığın sezonun başlangıcıdır. Sonbaharda çıkar genelde yeni kitaplar. Kitap fuarlarına göre şey. Bizimki de aynı şekilde planlanmıştı. Kitap fuarından ziyade böyle açık havada hem de geniş zamanlı olalım dedik. Şehir merkezinde Haşim abiyle birlikte cumartesi ve pazar 6'şer saatten, yani toplam 12-13 saat bulunduk ki duyurularımızı da özellikle öyle yaptık. İnsanlar gönül rahatlığıyla gelsinler diye. Çok iyi geçti yani.
İlgi nasıldı?
<laughs> Gayet güzeldi değil mi abi?
Vardı değil mi?
Güzeldi, güzeldi.
Kalabalıktı. Gerçi pandemi koşullarında dediğiniz gibi sıkıntılı bir süreç baktığınızda, çünkü birebir temas da var, yakın temas da söz konusu.
Hı hı.
Ama bu güzel kitapları da okurlarla buluşturmak lazımdı.
Evet, evet. Gayet güzel geçti. Yani bu koşulları göz önüne alırsak ilgi gerçekten iyiydi. Yani geniş zamana yayılmış olması hani sıraların, kuyrukların oluşmasını önledi. Ama totalde baktığımız zaman da epey insan katıldı sağ olsun. Çok dostumuz geldi.
Kaçıncı kitap oldu hocam?
Benim 4 oldu bu. İkinci romanım bu. Yani son 4-5 yıldır hemen hemen her yıl bir tane kitap üretiyoruz, yazıyoruz.
Ne kadar güzel, ne mutlu. Haşim Bey, sizin de ikinci şiir kitabı yanlış bilmiyorsam.
İkinci şiir kitabı, başka da bir şey yok zaten. İkisi de şiir.
Aha.
Daha önceki İş Çekişler Coğrafyası'ydı. Bu da ruh çekimi oldu.
Neden böyle bir çekim söz konusu?
Denk geldi.
<laughs> Denk mi geldi?
<laughs> Şöyle yani ruh çekimi içeride de aynı ismi taşıyan bir şiir var yani. Şiirin içinde geçince isim koyarken ilk kitaba da biraz gönderme olsun dedik.
Hı hı.
İsmi de biraz ilgi çekici olsun istedik. Şiirle de yani kitabın içinde yer alan bir şiirden dolayı da onu kullandık.
Hı hı.
Daha önceki de şiirin ismini kullanmıştım.
Hı hı.
Şiirlerde, şiir kitaplarında genelde şiirin dışında isim de kullanılabiliyor. Yani Şiir kitabının ismi içeride ona mahsus bir şiir olmayabiliyor veya şiirden herhangi bir kelime de kullanılabiliyor. Yani zaten şiirde çok söylerim ben. Şiirlerde şiir kitabının isminin çok önemi yok. Şairler genellikle bir şiirle, hatta bazen bir tek dizeyle hatırlanabiliyorlar. Yani tabii büyük şairler içinde zaman geçince de zaten genellikle şimdi kitaplarımızda olduğu gibi toplu şiirleri diye geçip gidiyorlar.
Hı hı.
Ama tabii şiirlerin isimleri önemli, kitapların isimleri önemli, ilginç isim koyanlar da
Şiir daha zor ama. Yani roman evet, her türlü yazarlık, üretken olmak zaten muhteşem bir şeydi ama şair olmak, şiir yazmak biraz daha zor çünkü okuyucusu çok
Metin kısaldıkça zorlaşıyor sevgili Yonca.
zormuş.
Yani ben öyle düşünüyorum.
değil mi? Ben de aynı şeyi
Yani
Bir de şiir,
düşünüyorum.
metin kısaldıkça daha zorlaşıyor.
bir de şiir çok tarif edebiyat disiplinleri içinde belki tarifi en zor disiplin şiir disiplini.
Şiir değil mi?
Yani karar veremiyoruz bu iyi şiir midir, kötü şiir midir diye.
Hı hı.
Çok büyük şairlerin bile başka bir büyük şair tarafından bu güzel şiir, şiir değil diye reddedilmesi var. Bu çok edebiyat dünyasında çok karşılanır. Mesela ne dersek Attila İlhan.
Hı.
Hani Attila çok seviyoruz.
Hı hı.
Hoca da çok sever. Ben de çok severim. Yani ona kalsa Türkiye'de şair yok 8-10 taneden başka. Yani zaten içeride de çekişme çoktur. Ama romanda, işte bileyim öyküde, denemede, yani bunun bir tarzı var. Evet bu novella, bu roman diyoruz.
Evet.
Evet.
Ama şiir biraz daha karmaşık. Bir de duyguya, alttaki duyguya hitap ettiği için önemli.
Karmaşık.
Yani sizin de hayatınızda vardır. Aynı şiiri 3 sene sonra başka bir ruh haliyle okuyabiliyorsunuz.
Tabii tabii. Kesinlikle öyle.
Orada başka yakalanıyorsunuz.
Ben birebir kendim yaşamıştım. Cengiz Bektaş'ı bilirsiniz.
Evet.
Rahmetli de oldu. Mimar aynı zamanda ama şair, çok iyi tanırsınız.
Biliyorum.
Onun bir şiirini okumuştum yıllar öncesinde. Şaşkınlıklar içerisinde bana şöyle söylemişti. Bu benim şiirim mi? Ben tanıyamadım şiirimi. Okumak, ses vermek de farklılaştırabiliyor.
Evet, orada da farklı. Ben şiir seslendirmesi de çok yapıyorum, çok seviyorum. Bir iki şair dostum da, hatta bu konuda en titiz olanlardan birini söyleyeyim.
Evet, evet.
Allah ömür versin Hilmi Yavuz. Onun bir şey. Evet ben bu şiiri böyle yazdım, hep yanlış okunuyor dedi. Onun tarzı da var çünkü esler, durmalar, hece kırmaları çok önemli.
Tabii tabii, çok önemli. Vurgu çok önemli. Çünkü o sizin yazarken hissettiğinizi seslendirirken veremiyor, geçemiyor aslına bakarsanız.
Geçirelim. Evet mesela şiirde uygulanan, işte bu yüzden uygulanan teknikler vardır. Engin'e de anlatırım. Yakın çevreme de çok anlatırım. Hecelerin kırılması Nazım'da görürüz onu. Birdenbire satır aşağı iner. Orada dur, bir nefes al demektir.
Hı hı.
Ki ben de yaparım. Attila İlhan yapar. Oruç Aruoba çok yapar.
Evet.
Necatigil, rahmetli Necatigil çok yapar. Hatta şöyle bir şey yapar. Bazı kelimelerinde Necatigil'in ve Oruç Aruoba'nın kullandığı teknik Cahit Külebi de birkaç yerde kullandı. Kelimenin önünde bir tane tire görürsünüz.
Hı hı.
Mesela aklıma gelivereni söyleyeyim.
Pervam yok verdiğim elemden derken gün eksilmesin pencere.
Hı hı.
Pervamın önünde bir tire vardır. Tire virgülü vardır. Bunun anlamı burada dur, nefes al, sonra oku demektir. Necatigil çok yapar ve parantezle kullanır bilirsiniz.
Evet.
Necatigil.
Evet, evet.
Şeyde mesela der, sevgileri yarınlara bıraktınız, çekingen, tutuk, saygılı derken bir parantez için alır onu. Orada dur, bir iç sesle oku diye sana bir okuma temrini verir. Eğer dediğim tarzdaki yazılan şiirler Mayakovski'den gelen bir tarzdır Nazım'ın kullandığı. Böyle okursanız şiirin okuculuğu, yani Nazım'ın nasıl yazdığı, şairin nasıl yazdığını daha iyi görebiliyoruz. Ben de denemeye çalıştım tabii onu. Ben de yaparım onu.
Ne güzel.
Satırı aşağı alıp kenara. Burada bir durun demek istiyorum. Yani böyle kullan.
Bir bekleyin, ondan sonra devam.
Evet ama şiir biraz zahmetli.
<laughs> Zahmetli tabii.
Hem yazması kolay yani. Çok söylenen edebiyatta bir laf var. Türkiye'deki her üç kişiden dördü şairdir derler. <laughs> Yani
Değil mi?
Herkes
Öyledir.
şiir çok...
şiir yazıyor.
Tabii herkes şiir yazabilir.
Herkes şiir yazıyor, doğru.
Evet.
Birazdan zaten şiirlerden örnekler okuyacağız. Seslendirmeyi de çok iyi yaptığınızı biliyorum ama şöyle de bir şey var açıkçası. Manisalı olanlar sizi zaten çok yakından tanıyor. Ama Manisa dışından bizi izleyenler de bugün sizlerle tanışmış olacaklar Manisa TV aracılığıyla. Siz aslında şiiri hem ben hesaplarınızı da takip ediyorum Instagram ve Twitter hesaplarında. İnsanlara şiiri çokça sevdirdiniz. Kahve bardaklarına yazdıklarınızla, işte paylaşımlarınızla genç nesil aslında daha da bunu içine sindirdi sayenizde bu açıdan.
Evet. Evet. Evet, belki de böyle bir yol olsun istiyorum ki paylaşımlarımı dikkat edin. Kendi tanıtımdan çok değişik şairler, hatta arada kalmış şairleri ya da az okunan şairleri çok tekrar ederim.
Hı hı.
Bazılarını okurum. Mesela kime örnek verebilirim? Az mı? Hüseyin Ferhat çok önemserim. Yani yaşayan şairlerimizden şimdi İzmir'e yerleşti.
Hı hı.
Çok değişik bir tarzı, şiirin çok iyidir ama az okunuyorlar. Ama işte dediğim gibi çevremdeki insanlara da böyle şiire bir tarafından bulaşsınlar istiyorum.
Ne güzel, ne mutlu.
Yani sosyal medyadan ne kadar belki benim paylaştığım bir kitap üzerinden belki o kitaba değebilir, merak edebilir ya da açıp okuyabilir. Bunun karşılığını görünce de seviniyoruz. Yani nitekim sadece şiirde değil, Engin Hoca ile yaptığımız sohbetlerde de programlarda da bunun üzerinden bir okumaya alışmış ya da bizim tavsiye ettiklerimizi okuyup bize geri dönüş yapmış epeyce de arkadaşımız var.
Hı hı.
Beraber yaptığımız program sonrasında da mesela bir tat edebiyat yapmıştık belediyeyle
Hı hı.
Evet, onu da konuşacağız birazdan.
birlikte. Evet, mesela ondan sonra bizim çevremizde hemen hemen herkes Orhan Veli, Yusuf Atılgan,
Değil mi? Daha çok paylaşmaya
Değil mi?
Sezai Karakoç, Akif Neyzen dostunu daha çok merak
başladılar. Evet.
İşte çünkü tanıştılar
ettiler. Evet.
Tabii.
sayenizde.
Özellikle Yusuf Atılgan konusunda hani yıllardır artık böyle dilimizde tüy bitti, anlatıyoruz ve çok da hoşumuza gidiyor anlatmak ama bu tanınırlığı da arttırmış olduk.
Evet, Yusuf Atılgan.
Yani bir karşılığı oldu gerçekten.
Evet.
Yani özellikle Manisalı olduğu için Yusuf Atılgan, onun eserleri üzerinden yaptığımız programlarda, yazdıklarımızda, benim son romanımda da benzer şeyler var.
İnsanların bir ilgisini çekiyor. Açıp bakıyorlar, merak ediyorlar. Bu güzel bir şey tabii sevgili hocam.
Evet evet gelişti. Mesela yine belediyeyle yaptığımız program vardı. Yetik Ozan Anma Paneli.
Evet.
Bilinmeyen bir Manisalı yazarımız çok kıymetli. Kitap fuarında da tekrar etmiştik.
Evet.
Davut Hoca ile üniversiteden. Onun zaten yüksek lisans çalışması Somalı kuvvetli bir yazarımız, şairimiz. Mesela onun programından sonra da mesela Engin Hoca da gelmişti.
Hı hı.
Hı hı.
Demiştik ya ben bu kadar kuvvetli olduğunu bilmiyordum yani. Çünkü evet,
Tabii, çünkü tanışmamış oluyorsunuz.
Tabii.
Bu vesileyle de tanışmış oluyor
evet.
Hı.
Evet, o tarafı da hoşuma gidiyor Yonca Hanım.
dinleyiciler.
Yani benim üzerimden birisi yeni bir yazara giderse, hele benim sevdiğim yazar olursa, şair olursa çok mutlu oluyorum.
Ne mutlu. Peki Engin Hocam, şimdi flanör, aylak adam, gezgin, bir kent gezgini, şehir gezgini.
Evet.
Okudum. Pazar günü bitirdim kitabınızı. Kitap Manisa'da, yani bir Manisalı olarak Manisa'nın tüm sokaklarını gezebildim kitabın içerisinde.
Hı hı.
Çok farklı, çok da açıklamak istemiyorum, hani alıp okusun sevgili izleyiciler.
Hı hı.
Porsuk Kültür'den çıktı, yanlış bilmiyorsam kitabınız.
Evet.
Orada yazdıklarınız da ilintili miydi? Nasıldı? Nasıl başladı? Neden flanör?
Hı hı.
Aylak Adam'la biraz önce Yusuf Atılgan'a bir gönderme var mı?
Hı hı. Evet. Evet.
Onları konuşalım istiyorum.
Porsuk Kültür Dergisi Eskişehir merkezli yayınlanan, ulusal çapta dağıtımı olan bir dergi. Benim onlarla maceram bir yıl öncesine dayanıyor. Yaklaşık bir yıldır ben orada aylık her ay bir yazı yazıyorum.
Hı hı.
Bir yazı dizisi orada yazmaya başladım. 40'lı yaşlarında ölen yazar ve şairleri anlatıyorum her ay. Ve çok dev, ölümsüz isimler var. Yani işte Kafka'dan Gogol'e, Edgar Allan Poe'dan işte Sabahattin Ali'ye kadar 26 tane yani 40 yaşından gün almış, 50'ye varamamış çok önemli yazarlar. Çünkü 40'lı yaşlar genelde en verimli çağdır ve en verimli çağlarında ölmüş ama ölümsüz olmuş yazar ve şairlerin her birini her ay anlatıyorum bir yıldır. Seneye de onu kitap yapacağız.
Hı hı.
Edebiyatın Kırklar Kulübü adı altında. Bu Porsuk Kültür'le bu ilişkimiz, işbirliğimiz oluştuktan sonra Porsuk Kültür aynı zamanda yayın evi faaliyeti de yürütüyor ve geçen yıl ilk kitaplarını yayınladı. Dolayısıyla onlarla öyle bir anlaşmaya da varmış olduk. Hani yeni kitaplarımla ilgili. Biz de bu pandemi nedeniyle eve kapanınca <laughs> zaten kitapta çok yürüme eylemi var biliyorsun. Yani evet, içimizdeki yürüme belki de onun da etkisi oldu.
İçimizdeki yürüme duygusu olabilir.
Eve kapandığımız dönemde Ben de bu çalışmaya başladım. Aslında 2 sene önce başladığım yarım kalmış bir dosyaydı Flanör. İsmini de koymamıştım açıkçası.
Hı hı.
Bittikten sonra yayıncımla ortak fikirle Flanör koyduk. Evet, dediğiniz gibi Manisa'da geçen bir hikaye barındırıyor. Bir bakıma şehir romanı diyebiliriz.
Evet, evet.
Bir bakıma aşk romanı diyebiliriz. Eşim bana yıllardır neden aşk romanı yazmıyorsun deyip duruyordu. Yazayım diye başladım ama yine aşk romanı nüvesinden çıktı aslında. Temelde psikolojik bir roman aslında bu.
Hı hı.
Ve birçok yazara, edebiyat dünyasından birçok yazara ve kitaba atıflarda, göndermelerde bulunan da bir eser.
İşte o da aslında çok güzel.
Hı hı.
O noktada şunu söylemek istiyorum. Okurlar okumadıkları, belki de tanımadıkları yazarlarla da bu kitap sayesinde buluşuyorlar açıkçası.
Evet, evet.
Ben onu acaba nedir diye
Evet, eminim bir merak uyanıp, evet, yani bir yandan telefona bakıp bu eserin kiminmiş ya da bu yazar kimmiş diye bakabilirler muhtemelen.
kesinlikle. Eğer kitaplığında yoksa belki de gidip alacak kitabı.
Evet, evet edinebilirler.
Bazılarına dipnot da veriyorsunuz.
<clears throat> Evet, bazılarında dipnot veriyorum alıntı yaptıklarımda.
Tabii tabii. Dipnot da var.
Yusuf Atılgan'dan bir alıntıyla başlıyor kitap. Hepimiz korkuluksuz bir köprüde yürür gibiyiz cümlesiyle başlıyor.
Evet hocam, siz buyurun.
Bizim Manisa'mızda istasyonda çok yoğun şekilde sahneleri olan bir eser. O yüzden kapağı da istasyonda bir fotoğraf sanatçımız, arkadaşımız bir fotoğraf çekti istasyonda, birkaç fotoğraf. Onu daha sonra kara kalemle sanatçılarımız çizime dönüştürdüler. Böyle bir kapak ortaya çıktı. Flanör Fransızca bir kelime.
Hı hı.
Türkçe'ye yerleşmemiş, doğrudan karşılığı aslında yok. Biraz aylaklık fiilinden türemiş Fransızca'da.
Evet. Baudelaire'den etkilendiniz herhalde.
Evet.
Onun da
Bu, biraz böyle bu flanör kavramı başta felsefede olmak üzere Walter Benjamin tarafından edebiyatta da kullanılan bir kavram, terim.
Hı.
Edgar Allan Poe'dan Baudelaire'e kadar, Walter Benjamin'e kadar çok kullanılmış. Özellikle Paris merkezli şehirde kent gezgini diye çevirebiliriz flanörü.
Tabii tabii. Paris sıkıntısında evet.
Başta Paris olmak üzere işte pasajları, caddeleri gezip ama sadece yürümek, gezmek değil, bu anlamda sanatsal üretim de yapan kişiler için kullanılıyor.
Hı hı. Gözlemci aslında.
Evet. Ve bizim Türk Edebiyatı'mızda da bu kavramı aslında işleyen aylak adam gösteriliyor ilk olarak Yusuf Atılgan'ın. Eserim aslında bir yandan da yani Yusuf Atılgan'a bir saygı duruşu şeyi de taşıyor. Onu da belirteyim. Dediğim gibi bir aşk romanı gözüyle de bakılabilir, bir şehir romanı gözüyle de bakılabilir. Böyle bir eser çıktı o pandemide, eve kapandığım <laughs> dönemde.
Yani pandemi döneminde çıktı bu.
Evet, yani ruhumu dışarı saldım, öyle söyleyeyim.
Çok
<laughs>
çok ama işte gezgin aslında pasaj gezgini diye Paris sıkıntısında bahsi geçiyor ama bu kentteki bana böyle tanıdık Sizin anlatımınızla da açıkçası zaten tanıdık isimler de var.
Hı hı.
Birebir nokta atışı yaptığınız.
Evet.
Ama flanör olan, yani gezgin olan, kenti gezen o hikayenin kahramanı da hiç yabancı gelmiyor aslında. Çevremizden bildiğimiz, tanıdığımız kişilerden biri baktığınızda.
Hı hı. Hı hı.
Ama kentin tanıtımı için de çok önemli hocam.
Evet, evet.
Yani Manisalı olan için de ya da Manisa'dan uzakta başka bir şehirde Manisalı olup yaşayan için de çok güzel.
Evet. Evet, evet, kesinlikle öyle.
Bütün nokta atışlarıyla kenti dolaştırmışsınız.
Evet, kesinlikle öyle. Yani yayıncım da, editörlerim de bunu okurken hani Manisa'yı çok iyi bilmiyorlar ama hani Manisa'ya bir gezme dürtüsü uyanmış onlarda da. Manisa'yı aynı bu kitaptaki gibi bir rota belirleyip gezmeyi çok istemişler.
Hı hı.
Manisalı olup da okuyup dönüş yapanlar oldu. Onlar ayrı bir tat almış zaten.
Ay ne güzel, çok güzel.
Çünkü Manisa'nın hani Mesir Camii'nden istasyonuna kadar, Spil Dağı'ndan işte Atatürk Kent Parkı'na kadar birçok mekan var kitapta. Ben şehri, herhangi bir şehri bir romanın içerisinde bir karakter olarak yer almasını çok seviyorum. Yani okurken de çok seviyorum. Yani örneğin İstanbul'da geçen bir hikayeyi bir romancı anlattığı zaman o İstanbul'un sokaklarını, caddelerini gezdiriyorsa okura, o bana ayrı bir tat veriyor. O yüzden ben de yazarken bunu tercih ettim. Yani sadece bir mekan olarak değil, bir karakter olarak var şehir burada. O anlamda da ilgisini çekeceğini düşünüyorum okurların.
Zaten Manisalı olduğumuz için ben söylemek istemiyorum ama kendi başlı başına karakteri olan bir kentte yaşıyoruz aslında.
Hı hı hı.
Spil Dağı zaten nereden gelirseniz gelin, hangi yönden Manisa'ya gelirseniz gelin sizi karşılayan heybetiyle o şehrin değişik buğusu, büyüsü sizi içine hemen böyle alıveriyor.
Tabii. Hı hı.
Ya da bana mı öyle geliyor bilmiyorum, değil mi?
Spil zaten roman kahramanı.
Aynen kitapta dediğim gibi dev bir mıknatısın gölgesinde yaşıyoruz aslında.
Tabii her sabah. Mıknatıs.
Aynen öyle.
Her gün ona bak.
Dolayısıyla buna etkilenmemek de mümkün değil.
Mümkün.
Yani dışarı çıktığında sürekli ona bakması, konuşması.
Evet. Yani orada da evet geçtiği gibi kitapta yani bunu evet tabii ki.
Ama hepimiz bakmıyor muyuz? Bakıyoruz istemsiz.
Evet.
Ben bakıyorum şahsen açıkçası.
Tabii ki. Ve şehrin hemen her yerinden biliyorsunuz o gri çıplak zirvesi görünüyor Spil'in ve çok ayrı bir şey katıyor şehre bence.
Hı hı.
Yani bu tip dağ eteğinde kurulmuş kentlerin ayrı bir havası var bence.
Sizin
Çok
bence de. Zaten sizin gibi Deniz Erbulak da Manisalı yazar tanıyorsunuz.
Hı hı.
Onun da Kıyamette Savaşanlar kitabında da Spil geçiyordu.
Hı hı.
O işte Ağlayan Kaya biliyorsunuz.
Evet evet biliyorum. Hı hı.
O bütün yazarlara demek ki Manisalı olan yazarlara bir ilham kaynağı Spilos.
Tabii bu doğal. Yani genelde insanlar da yazarlar da bulundukları, yaşadıkları yerdeki izlenimlerini, duygularını, hislerini anlatarak aslında bir bakıma evrensele ulaşıyorlar.
Hı hı.
Yani şimdi Dostoyevski dediğimiz zaman Petersburg hemen aklımıza geliyor. O da bizi Petersburg sokaklarında dolaştırıyor.
Hı
Ya da yani Gogol okuyup da işte ne köprüsüydü abi işte o Neva Köprüsü'nü muhakkak gidiyorsun.
Heykel altına gidiliyor.
Ya da Mark Twain okuyorsan Mississippi'yi görüyorsun.
Mutlaka.
Yani bu bütün evrensel anlamda bütün yazarların tercih ettiği bir şey. Çünkü oradan besleniyor. Anlatabildim mi? Yani benim Mississippi'de geçen bir hikayeyi anlatmam çok zor. Yani şu havada kalır, yapay olur. Ben buradan beslendiğim için doğal olarak o yansıdı tabii ki.
Peki yalnızlığın şiirini yazabildi mi Haşim Elmalı?
<laughs> Vallahi yalnızlığın şiirini yazmak yerine <laughs> değil mi? Benim şiirini bana çok güzel bir sürpriz yaptı Haşim abi. Kendi anlatsın onu.
Evet, haberi yoktu.
<laughs>
<laughs> Lütfen siz de.
Haberi yoktu. Biz böyle Engin'le tabii günlük görüşmelerin dışında da hayat gailesi içinde görüşemediğimiz zamanlar oluyor ya da okuduklarımızı paylaşıyoruz bazen, buna dikkat edelim falan diye. Bir gün baktım mesaj geldi. Engin Hoca hiç girmediği bir alana öykü yazmıştı, deneme yazmıştı, inceleme yazıyor, roman yazıyor. Bir baktık şiirsel metinle karşı karşıyayız. Benim ilk kitabıma gönderme yaparak güzel metin yazmış.
Sosyal medyada paylaşmıştım ben onu.
Evet. Sonra ben de bu kitabın sonuna da Engin Hoca'ya bir selam olsun diye onu aldım. Engin Hoca da kendi kitabında bana bir selam çakmış.
<laughs> Ne kadar güzel.
Öyle karşılıklı birbirimize
Evet.
<laughs> Bir
paslaşıyoruz.
Evet.
atıştınız karşılıklı, tatlı
Evet.
Evet, evet.
atışma.
Haşim abinin bir şiiri alıntı olarak benim kitapta yer alıyor.
Var zaten.
Evet.
Sağ olsun kitabın sonuna da işte benim o yani karalamamı diyeyim artık ona, şiir <laughs> demiyor, yazmış, yer vermiş. Çok mutlu oldum tabii. Sürpriz oldu. Söylemedi de kitap elime gelene kadar.
Ne kadar güzel.
Evet.
Peki biraz da ruh çekiminden bahsedelim. Nasıl?
Ya şimdi şiir yazım sürecinde Engin gibi bir hikayesi yok.
<laughs> Elbette tabii ki uzun bir hikayesi yoktur belki ama içinden o zaman okuyarak tanıtalım.
<laughs> Yani ağlam kurgulanım yok, evet. Ama evet konudan gel. O zaman şeyi konuşalım. O zaman şöyle yapalım. Spil dedi. Burada spili anlattım. İçinde spil geçen bir şiir olması lazımdır. Hemen buluvereyim. Ondan başlayalım.
Tamam, onu hemen sevgili izleyicilerimizle paylaşalım.
Evet.
Sizin güzel ses tonunuzdan daha önce de sıkça okuduğunuz sevgili izleyiciler biliyorlar, dinleyiciler, radyo dinleyicileri de biliyor Haşim
Hı hı.
Evet, biraz çalıştık o konuda.
Bey'i daha öncesinde. Onun için hemen dinleyelim.
Üç yerde aslında ben varım kitapta.
Evet.
Birincisi o az önce senin bahsettiğin o şiir, benim karalamamı diyelim. Şimdi Haşim abinin yanında böyle şiir kelimesini kullanmak da istemiyorum.
<laughs>
Hani Pablo Neruda demiş ya, Nazım Hikmet'in şairleri yanında bizim yazdıklarımıza şiir bile denmez demiş. Bizimki de öyle bir onu almış. Bir de iki yerde daha bir şeyi var. Kitabın arka kapağında yer alan Haşim abinin şiirini ben romanımda kullanmıştım alıntı olarak.
Hı hı.
Onun başlığını Engin Huzur koymuş. Orada bana bir selam çakmış Haşim abi. Bir de daha önce bana hitaben yazdığı kısa bir şiiri vardı.
Haziran.
Haziran Mezarlığı adı altında.
Hı hı hı. Evet, hatırlıyorum.
Onu da kitabı almış. Çok mutlu oldum.
Ben o zaman kitaptan okuyayım. Yılkılar ve Anemonlar diye. Spilan.
Ne kadar anemon açtıysa Spil Dağı'nda, boynu büyük, eğik, mahzun, kırmızı, hepsi sana duruşum, bakışım, sevdam. Ne kadar tay varsa yukarı yaylada, deli, arzulu, esrik, hepsi benim sana deliliğim, arzum, sarhoşluğum. Bu da Spil'i anlatan bir şey.
Çok güzel. Sipil'i anlatan her şeyle.
Evet, yılkıları ve anemonları.
Yılkılı atlarımız, anemonlarımız hepsi içinde.
Evet. Burada bir iki gönderme var. Engin'e daha önce işte Haziran Mezarlığı için yazmıştım. O zaman Haziran benim için de daha sonradan bir ölüm ayı haline geldi. Burada bir gönderme, iki yerde rahmetli ağabeyime gönderme var.
Hı hı.
Zaten kitabın ithafını da ağabeyim ve torunum Selim Ateş'e ithaf etmiştim.
Abinize zaten.
İlki kızlarımaydı. Burada
Bu kitapta rahmetli Ziya.
abime iki, üç yerde var.
Hı hı.
Birinde rahmetli Cemil abiyle bir.
Hı hı.
Cemil Çöllü'nün de ölümünün, onun da ölümü Haziran'dı. 40 sene var tam aralarında. Onu anlatan bir şey yazmıştım. Ve Engin'e yazdıklarımla özel alanları burası oluşturdu. Zaten son 1,5 senede duygusal anlamda da bunun etkisinde olduğum için bu beklenen bir şeydi tahmin ediyorum.
Belki de içinizdeki o yoğunluk birden taştı.
Da evet, evet.
Ben özellikle çizimlere de dem vurmak istiyorum.
Ha, çizimi de söyleyeyim. Bu çok önemli şey, fırça yeri.
Lütfen.
<laughs> Kitabın kapak çizimi küçük kızım Tomris'in, Tomris Umay Elmalı'nın. Arkada da küçük bir çizimi var. Kendi kendine çizim yapan bir kızım var.
<laughs> Ne mutlu, ne güzel.
Daha önce tabii ilk başta yayına giderken bu kapağı değil, daha farklı bir kapak düşünmüştük.
Hı hı, hı hı.
Fakat küçük kızım, yani küçük dediğim 19 yaşında, yayıncıyla arası iyi, yayında bunlara karar veren Ezgi Hanım'la arası iyi.
Hı hı.
Ezgi Hanım ısrarla bunları kullanmak istedi. Biz de kırmadık tabii. Benim adıma da güzel bir hoşluk oldu.
Çok güzel.
Yani küçük bizim Tomris Hanım'ın da katkısı olmuş oldu.
Peki siz daha önce de birlikte programlar yaptınız. Bir tat,
Edebiyat.
bir edebiyat şeklinde. Ama tabii pandemi dönemi girince, bu salgın ortaya çıkınca maalesef tüm etkinlikler olduğu gibi sizlerin de etkinlikleri devam edemedi açıkçası.
Hı hı.
Ama çok da güzeldi, çok keyifli. Hem okurlarınızla buluşup hem de gelenlere de edebiyatı sevdirmek açısından çok başarılı bir programdı.
Hı hı.
Ben kendi adıma ve izleyiciler de aynı şeyi düşünüyorlardır. Var mı yine bir hazırlık bu süreç bittikten sonra? Başladı gerçi ufak tefek etkinlikler ama sizin böyle bir hazırlığınız var mı?
Hı hı. Sahne, Bir Tat Edebiyatı sahnede sergilemiştik. Yani bir sahne işi görünmüyor yakın zamanda.
Hı hı.
Ama farklı bir platformda, bir televizyon ekranında olabilir örneğin. Haşim abiyle yine yazarları, şairleri konuşabileceğimiz, edebiyat sohbeti yapacağımız bir program yakında olabilir. Biz zaten Haşim abiyle genelde görüşmelerimiz hep böyle edebiyat üzerinedir. Yani Yani normal günlük hayatımızda ne zaman bir araya gelsek, bazen masamız genişler kafede, dostlar gelir ve yani bir başlarız işte Nazım'dan girmişiz, Necip Fazıl'dan çıkmışız, şiirden girmişiz, romandan çıkmışız falan. Sohbetimiz genelde bu minvaldedir. Uygun ortam oldukça biz tabii ki her zaman sohbetimizi ederiz. İnsanları da bilgilendirmek, ilgili olanlara ne kadar faydamız olabilirse olmak isteriz açıkçası.
Evet.
Bakalım.
Şimdi sohbetimize devam edeceğiz.
Yakın zaman.
Ancak kısa bir reklam aramız var.
Elbette.
Reklamlardan sonra tekrar buradayız.